Çoğumuz Asya'nın İlyas'ı seçmesini diledik. Offside Osman, bu da mı gol değil diye sorarken hakime birlikte ağladık. Hababam sınıfı gençliğe hitabiyi ezbere okuduğunda hep beraber duygulandık. Türk sineması bazen en acıklı, en komik ama hepsi gerçek, toplumu yansıtan hikayelerle bir asrı devirdi. Yaşlandıkça güzelleşti. 14 Kasım 1914 tarihinde çekilen Ayastefanos'taki Rus abidesinin yıkılışı Türk sinemasının doğuşu kabul ediliyor. Bu anı kameraya alan kişi Fuat Uskınay'dı. Sinema 1914'te doğdu. Fakat uzun zaman çekilen film sayısı iki haneli rakamlara ulaşamadı. Çünkü savaşlar sürüyordu ve düşmanı yurttan atmak gibi daha önemli konular vardı. Cumhuriyet'in ilanının ardından sinema kitlelere hitap eden büyük bir güç olarak görülmeye başladı. 1950 yılına kadar 60 uzun metrajlı film çekildi. 1950 ve 60'lı yıllardaysa sinema yalnızca şehir insanının değil, kırsal kesimin de ilgilendiği bir eğlence oldu. 1960 ve 1970 yılları arasında Türk sineması en verimli dönemlerinden birini yaşadı. Birbiri ardına filmler çekiliyor, pek çok şehir sinema salonlarıyla tanışıyordu. Yılanların Öcü, Bekçi Murtaza ve Yaprak Dökümü gibi romandan uyarlama filmlerde en çok 1960'lı yıllarda çekildi. 1970'li yıllarda Göç, 1980'li yıllarda kişilik bunalımlarının anlatıldığı filmler öne çıktı. Bu dönemde 1980 darbesinin de etkisiyle Türk sineması büyük bir düşüşe geçti. Ancak 1996'da yönetmenliğini Yavuz Turgul'un yaptığı Eşkıya filmiyle Türk sineması adeta yeniden doğdu. Ardı ardına çekilen yerli yapımlar sinema salonlarını doldurdu. Yönetmen ve oyuncularımız pek çok uluslararası festivalden ödülle döndü. Türk sineması bazen en acıklı, en komik ama hepsi gerçek, toplumu yansıtan hikayelerle bir asrı devirdi, yaşlandıkça güzelleşti.